Şimdi dersin uzamaması açısından arkadaşlar daha önce bazı kodlarımızı yazdık. Bakın sadece arkadaşlar bir yazdık. Klasına da deneme yazdık ve hepsini arkadaşlar bir alt alta yazdım. Şimdi bu derste ne göreceğiz? Biz bu derste arkadaşlar sıralama ve puan, puan yapılırken arkadaşlar bazen e, kullanabileceğimiz bir yöntemden bahsedelim. Nth-child arkadaşlar ve even ve odd, e, evet onları bunları göreceğiz arkadaşlar. Neydi? Ben class'ıma deneme yazdım. C S S kısmına bir onu tanımlayalım arkadaşlar. Neydi? Ben sadece bakın sadece border arkadaşlar iki piksellik ne olsun? C C C olsun, pardon sürekli S X yerine şeye basıyoruz arkadaşlar. S'ye basıyoruz. Bundan da arkadaşlar C C rengini verdik. Bir de ne olsun arkadaşlar? Margin top'tan sadece ben şu anda ne veriyorum arkadaşlar? Bir iki piksellik veriyorum. Kontrol S yapalım. Bir sayfamıza yenileyelim bakalım bir arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ne oldu? Şöyle düşünelim arkadaşlar. Bu bir puan sistemi olduğunu düşün ve bir üye tablosu ve puan cetveli olduğunu düşünün arkadaşlar. Bunu bir şekilde ayırt edemeyiz. Üye bu noktadan baktığı zaman arkadaşlar bu tarafa geldiği zaman ne olacak? Ee, şöyle yapacak ki burayı bulamaz. Bunun için arkadaşlar biz bir rengini arkadaşlar siyah yapacağız, bir rengini beyaz. Bir siyah renk, yine bir beyaz. Yani ya da yeşil beyaz, yeşil beyaz. Yani o şekilde arkadaşlar yapacağız. Bunun için çok basit arkadaşlar bir yöntemimiz var. Bakın deneme yazıyoruz. Aynı class ismi. iki nokta üst üste N T H arkadaşlar ve child yazıyoruz. Bundan sonra parantezlerimizi açıyoruz. Parantezlerimizi açtıktan sonra süslü parantezlerimizi açıyoruz. Bakın burada background color arkadaşlar. Ben sadece olarak bir green yazıyorum. Kontrol S yapıyorum. Şu anda bakın ben sadece şuraya beş yazıyorum. Bakın sadece beşinci nesnemizin arka planı ne olacak? Yeşil olacak. Bakın sadece arkamız, e, arka planı yeşil oldu beşinci nesnemizin. Burada arkadaşlar istediğinizi yapabilirsiniz. Bakın dört yaptığım zaman dördüncü nesnemiz arka planı ne olacak? Yeşil olacak. Şimdi benim yapmak istediğim bu değildi arkadaşlar. Ben hepsini hükmetmek istiyorum. Bakın O D D yapıyorum arkadaşlar. Yani ne olsun arkadaşlar? Bu sıralamada indeksi alan, indeksi tek olanlar arkadaşlar bu e, class'tan hepsinden etkilensin. Yani ne olacak? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi indeksi tek olanlar arkadaşlar ne olacak? Bu class'tan etkilensin. Ve ne oluyor? F F yaptık. Burada background yeşil, ön tarafı arkadaşlar beyaz oldu. Bakın ne oldu arkadaşlar? Direkt bu şekilde değiştirmiş olduk.
Şimdi arkadaşlar bakın bu şekilde değiştirmiş olduk. Peki bu beyaz yerler nasıl etki edeceğiz? Beyaz yerler için arkadaşlar isterseniz bakın deneme diyoruz arkadaşlar. Onun için N T H çift diyoruz arkadaşlar. Bunu çift sayılar için de even kullanıyoruz. Buradan süslü parantezlerimizi açıp arkadaşlar bakın bunda background'ı arkadaşlar ne olsun? Siyah olsun ve rengi de arkadaşlar beyaz olsun. Bakın arkadaşlar ne oldu? Bir siyah bir yeşil oldu. Bunda pardon bunda rengini arkadaşlar beyaz yapalım. Evet arkadaşlar bu şekilde yapabiliriz. Hatta yazı rengini arkadaşlar değiştirebiliriz. Bakın ne yapabiliriz? Örneğin arkadaşlar buraya başka bir renk yazabiliriz. Bu ders buraya kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste.